Kayseri'de Boydak Holding üç üst düzey yönet, dört yöneticisi gözaltına alındı polis tarafından. Bu operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşlerinizi alalım.
E, Boydak ailesi çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle, hayırseverliğiyle bilinen bir aile. E, Türkiye'nin önemli sanayicilerinden e, ümit ederim ki daha fazla rencide edilmezler.
Efendim son olarak
Sağ olun.
Efendim bir soru daha sorabiliriz. Sadece Boydak mı sordun?